Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün 14. gün ve 14. günde bu defa 6 tane TYT biyoloji sorumuzu Palme yayınlarından seçtim arkadaşlar. Yine normal gayet TYT'ye yakın sorularla isterseniz hızlı bir şekilde çözümlerine başlayalım. Evet, soruları paylaşıyoruz ve 15. sorudan başlarken vitamin eksikliğine bağlı olarak bazı metabolik olaylarda aksaklıkların ortaya çıkması vitaminlerin aşağıdaki verilen özelliklerinden hangisine sahip olması ile açıklanabilir diyor. Bildiğiniz gibi vitaminler organik bir bileşiktir ve organiklerden özellikle düzenleyici rollerinin çok fazla miktarda gerçekleştiğini hatırlamam lazım. Enerji vermezler, yapıcı onarıcı değiller, sadece düzenleyicidirler. Düzenleyici rolleri nelerdir? Enzimlerin yapısına arkadaşlar ne olarak katılmalarıdır? Kofaktör grubu olarak, yani yardımcı grup olarak katılmaktır. Burada mineraller de vitaminler de artık kofaktördür arkadaşlar. Yardımcı grup gördüğünüzde kofaktörü rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Organik yapı olmaları vitamin eksikliğinde arkadaşlar hastalığın açığa çıkması özelliği değil de yapısı hakkında bir bilgidir. Depo edilebilmeleri bazılarının eksikliklerini belki tamam vücudumuzda az hissediyoruz yağda eriyenler gibi ya da geç açığa çıkıyor hastalıklara belki ama B ve C için bir şey söyleyemeyiz, sıkıntı var. Suda çözünebilmeleri, B, C'yi idrarla dışarı attığımız için bunun hakkında da bir şey söyleyemem. Ama düzenleyici olarak görev yapmaları. Şimdi biz vitaminleri vücudumuza yeterli almazsak özellikle B vitamini gibi ki B vitaminleri enzimlerin yapısına çok fazla bir şekilde kofaktör olarak katılır. Vücudumuza yeterince B vitamini almazsanız bileşik enzimlerin üretilmesinde sıkıntı olur ve bileşik enzimler üretilmezse vücudumuzdaki reaksiyonlarda aksaklıklar meydana gelir ve o yüzden vitaminlerin düzenleyici olarak görev yapması ve enzimlerin yapısına katılabilmesi eksikliklerinde bu hastalıkların çıkmasına sebep olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Sindirime uğramamaları bu hücre zarından kolaylıkla geçebilecekleri anlamını taşır. Eksikliğinin hastalığıyla bir alakası yok arkadaşlar. Gelelim 16. soruya. Bir virüs için çeşitli deney düzenekleri hazırlanmış değerli arkadaşlar ve deney tüplerinden hangisinde üreme şansı vardır? Bildiğiniz gibi virüsler canlıdır, şu yüzden canlıdır, cansızdır, şu yüzden cansızdır denilen iki tane sav var. Şimdi canlılık özelliklerinin en önemli durumu sevgili arkadaşlar konak hücre bulmasıdır, değil mi? Yani ben öyle bir deney düzeneği arayacağım ki arkadaşlar bunlar Erlenmeyer gibi arkadaşlar, bunlar birer tüp, biraz daha geniş ağızlı. Canlı olacak olan kısımda konak hücre olduğunu bildiğim ve rahatlıkla çoğalabilecek bir ortam bulmam lazım. Görmüş olduğunuz gibi doku sıvısı var, epitel var, kan plazması var, glikoz çözeltisi var ve protein çözeltisi var. Bunlar sadece boş besin olduğu için virüsler beslenmez değerli arkadaşlar. Kan plazması ve doku sıvısında da hücresel bir özellik olmadığı için burada da çoğalamıyorlar. Ama epitel hücrelerin içerisinde konağın çoğalabilmesi için, yaşamsal faaliyetlerin devam ettirebilmeleri için sayısal artışın Önemli derecede epitel hücrelerde, işte karaciğer hücresinde ya da deride gibi böyle deney düzeninde parçalar koyarsanız arkadaşlar virüsler burada üreyebilirler. Üreme şansı vardır derken epitel hücrelerinde çoğalabilecek bir virüs örneğini buraya koyarsanız zaten rahatlıkla çoğalabilir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bakın B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Burada doku sıvısı ve kan plazmasına takılabilirsiniz arkadaşlar. Yaşamsal düzeneği delici enzimlerine bağlanabilecek olan reseptörleri yok buraların. Yani doku sıvısı ve kan plazmasında böyle reseptörlerini bağlayacak olan bölgeler bulunmuyor. 17. soruyla devam ediyorum. 17. soruda şöyle hücreden aktif taşımayla atılabilen X molekülüyle ilgili yargılarından hangileri kesin olarak doğrudur diyor. Şimdi soruyu düzgün okuyacağız. Hücreden aktif taşımayla atılması kesinmiş. Yani şu benim hücre zarımsa değerli arkadaşlarım, şurası hücrenin iç kısmı, şurası da hücrenin dış kısmı. Değil mi? Biliyoruz ki fosfolipid tabakasının arasında neler var? Taşıyıcı proteinler var. Yani dışarıya atılabilmesi için bir kere aktif taşımaysa maddenin küçük olması lazım. Ve konsantrasyon farkının az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru olması lazım. Ve bu şekilde aktif taşımayla atabilirmiş. Organik yapıdadır demiş. Arkadaşlar inorganik iyonlar, mesela klor gibi, potasyum gibi maddeler de dışarı atılmak istenirse ne olabilir? Aktif taşımayla dışarı atılabilir. Yani madde illa organiktir diye sadece organikler aktif taşıma yapar diyemezsiniz. Hücre içindeki derişimi, bak bu çok güzel. Hücre içindeki derişimi hücre dışına göre az olması. Arkadaşlar hücre içindeki derişimi dışına göre az olmalı zaten. Bir de şöyle bir şey var. Kesin olarak doğrudur demeseydi de olabilir deseydi değerli arkadaşlar sorunun cevabı hepsi olabilirdi. Bir de şöyle bir durum var. İçeriden dışarıya hangi olayla da dışarı atabilirim? Egzositoz. Yani burada aktif taşımayla sınırlamasa soruyu bu kural egzositoz için de geçerli olabilirdi. Çünkü derişim farkına bakılmazdı. Azdan çoğa da olur, çoktan aza da olur ama buradaki soruyu şu aktif taşıma kökenini anlamak zaten sorunun %70-80'ini bize çözdürüyor. O yüzden azdan çoğa doğru yapıyorsa ve aktif taşımaysa tamam işte temel şart zardan geçebilecek büyüklüktedir. Ve gerçekten zaten aktif taşımada da enerji harcamamızın sebebi azdan çoğa doğrudur. Maddenin geçebilmesinin sebebi ise zardan geçebilecek büyüklükte olmasıdır. Soruda kesinlik dediği için arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor. Soruyu dikkatli bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. 18. soruya geldiğimizde bu biraz bir AYT'yi kapsayan bir soru ama arkadaşlar burada da bilgisini bilelim şimdiden. Oksijenli solunumun glikoliz dediğimiz ki sitoplazmada gerçekleşen evrensel olaydır. Krebs döngüsü ve elektron taşıma sistemi ise mitokondride gerçekleşen olaylardır. Krebs mitokondrinin matrix sıvısında gerçekleşirken elektron taşıma sistemi ise krista dediğimiz zarlarında gerçekleşir ve üretilen ATP miktarları ile ilgili hangisi doğrudur diyor.
Arkadaşlar bütün canlılar glikolizi gerçekleştirir. Ortak bir özelliktir ve net ATP'yi sormadığı için, üretileni sorduğu için 4 tane ATP çıkar. Ha, net ATP kazancı 2 tane ATP'yi glikoliz evresinde glikozu reaksiyonu sokabilmek için 2 tane cepten harcar. 4 çıktığı için net 2'dir aslında. Ama üretilen ATP sorulduğu için karıştırmıyorum onu. Glikolizde 4 ATP üretilir arkadaşlar. Krebs döngüsünde de 5 karbondan 4 karbona düşerken substrat düzeyinde fosforilasyonla 2 ATP üretilir. Neti de 2'dir. Her şeyi 2'dir. Arkadaşlar Krista'da ise bazı hücrelerimiz, beyin hücrelerimiz gibi, karaciğer hücrelerimiz gibi veya çizgili kas hücrelerimizde değişkenlik gösterebilecek olan yaklaşık 26 ile 28 ATP'de burada üretilir arkadaşlar. Toplamda 30 veya 32 ATP buradan geliyor işte. 2 net buradan, 2 buradan, 4. Yerine geldiğinde bazı beyin hücreleri veya <clears throat> arkadaşlar çizgili kas hücrelerimizde ya da karaciğer hücrelerimizde bu rakam totalde 30 ya da 32 olmak üzere, o yüzden değişiyor işte. O yüzden baktığımda en az miktarda Krebs döngüsünde üretilmesi lazım görmüş olduğunuz gibi. İkinci sırada glikolizde, en fazla miktarda 26-28 ATP arası ise 3. evre olması lazım. Direkt bilgi sorusudur değerli arkadaşlarım ve sorumuzun doğru cevabı bakın C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Bu aslında bir AYT sorusudur ama görmeniz sizin için her türlü avantajı içeriyor bence. Geldim 19. soruya değerli arkadaşlar. Kalıtım ile ilgili kavramlardan hangisi doğru değildir? Doğrudan sözel bir bilgi içerikli bir soru. Bireyler arasında çeşitlilik gösteren bir nesilden diğer nesile aktarabilen özelliklere karakter denir. Mesela göz rengi bir karakterdir ya da saç rengi bir karakterdir. O yüzden karakterle özelliği birbirine karıştırmıyoruz. Özellik nedir arkadaşlar? Karakterin artık fenotipe yansıyacak bir şekilde onu söylemenizdir. Sarı saç rengi bir özelliktir. Ya da mavi göz rengi bir artık özelliktir. Doğru. Heterozigot durumda, yani mesela bir karakter bakımından baskınla çekinin yan yana olduğu durumda fenotipin etkisini gösteren yere çekinik gen denmez arkadaşlar. Çekinik gen etkisini ancak anneden de babadan da alelgen şeklinde kendisini gösterir. O yüzden böyle heterozigot durumlarda Mendel genetiğine göre her zaman etkisini kim gösterir? Baskın gen gösterir demesi lazımdı. Çekinik hatalıdır. Sorumuzun doğru cevabı Bursa ama devam edelim. Diploid hücreler homolog kromozom çiftlerini birlikte bulundurur. Ne demek istiyor? Biz 2n eşittir 46 kromozoma sahip bir bireyiz arkadaşlar. Memeli bir canlıyız. Görmüş olduğunuz gibi bu 46 tanesinin 44 artı ne yapıyoruz? XX veya XY şeklinde açıyoruz. Burada 22 çift arkadaşlar homolog vücut kromozomu varken buradaysa bir çift üreme hücresi dediğimiz yanında görmüş olduğunuz çiftleri taşıyor dişi olduğunu. Sonra bu mayoz bölünme geçirdiğinde arkadaşlar bunlar haploide düşüyor. Alelden içermeyecek şekilde. Ve bir tane X, ötekisi de 22 artı X şeklinde bir dişinin üreme hücresi bu şekilde ayrılıyor. Yani doğru.
Homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde aynı karakteri etki eden genler bulunur. Homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde aynı karakteri etki eden genlere alel gen diyoruz değil mi arkadaşlar? Aslında alel genin tanımını yapmış. Doğru. Bir karakterin kalıtımından sorumlu gen çiftlerinin her birine alel gen denir. Yani D ile E zaten birbirine örtüşüyor değerli arkadaşlarım. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B şıkkıydı. Her birini nasıl elediğimize dikkat. 20. soruda arkadaşlar üretici canlılar dönüşüm olaylarından hangilerini gerçekleştirebilirler? Üretici canlılar deyince bunları bir açmamız lazım. Mesela kemosentez yapabilenler de ki kesinlikle prokaryot hücreli olması lazım arkadaşlar. Bazı bakteriler ve arkeler gibi. Ya da fotosentez yapabilen bazı prokaryotlarla bazı ökaryotlar gibi. Şimdi organik maddeden ATP üretmek zaten ne olayıdır arkadaşlar? Genellikle solunum olaylarıdır ki bütün canlılar zaten bunu gerçekleşiyor. Bırakın üreticiyi, bütün canlılar bunu yapıyor zaten. İnorganik maddeden organik madde sentezlemek zaten sadece ototrof canlıların özellikleridir. Bunu canlıda bulunan enzim sistemleri ve yapısal farklılık yüzünden ya kemosentez ya da fotosentezle gerçekleştirir. Organik atığı inorganik maddeye çeviriyorsan mesela elindeki organik bir amino asidi tutup da arkadaşlar amonyak gibi ya da amonyum gibi bir bileşene çeviriyorsan sen saprofitsindir demektir. Yani çürükçül besleniyorsundur ve madde döngüsüne bir bitkinin ya da üretici bir canlının bu şekilde azot tuzları almasına yardımcı oluyorsundur demektir. Üretici canlılarda saprofit beslenme olayı yoktur. O yüzden hangilerini gerçekleştirebilirler dediği için sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, bugün dediğimiz gibi 14. gündü ve TYT yakın sorularla bir tane de güzel bir AYT aslında sorusuyla bugünlük denememizi sonlandırdık arkadaşlar. Yarınki denememizde ve çözümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.